Çoğu insanın başarısız olma nedeni başarısızlık korkusundan dolayıdır. İşte burada özgüveni olmayan, üzgün ve umutsuz bir adam görüyorsunuz. Şimdi ise istediği her şeyi başarabilen, canlı, iradeli ve kendine güvenen bir adam görüyorsunuz. Size söylesem bu aynı adam, değişen tek şey hayatta karşılaştığı engellerle nasıl yüzleştiğidir. Başarısızlık korkusunun bizi sıkça geri tuttuğu bir dünyada, şüphelerimizle yüzleşme ve bunları başarıya dönüştürme zamanı geldi. Başarısızlık, yolculuğun bir parçası derler ve bunda utanılacak bir şey yok. Korkunun fırsatların önünde bir engel olduğunu düşünmek kolaydır. Ancak gerçek şu ki, bu sadece yolculuğun doğal bir parçasıdır. Hayatta, kariyerde, ilişkilerde ve kişisel gelişimde kamuya konuşma, uçma, patronunuzla konuşma veya duygularınızı ifade etme korkuları olsun, bu korkular potansiyelinizi sınırlar, hayatı tam anlamıyla yaşamanıza engel olur. Peki, niçin korku arzularımızın önüne geçiyor? Genellikle bu özgüven eksikliğinden kaynaklanır. Kendimize güvenmediğimizde risk almak, kendimizi ortaya koymak daha kolaydır. Ancak eğer gerçekten hayatımızı en iyi şekilde yaşamak istiyorsak, bu sınırlardan kurtulmayı öğrenmeliyiz ve işte bu video tam da bununla ilgili. İzleyerek korkunun ağırlığını nasıl atacağınıza dair değerli içgörüler elde edeceksiniz. Bu dersler güçlü ve birbirine bağlıdır. Bu yüzden izlediğiniz her an değerli olacaktır. Bir saniye daha korkunun sizi geri tutmasına izin vermeyin. Sonsuz fırsatlarla dolu bir hayatın olasılığını kucaklayın ve bugün hayallerinizin yolunda ilk adımı atın. Hadi gidelim. Ders 1. Zorlukların kaçınılmazlığını tanıma. Stoacılık temel bir kabul ile başlar. Zorluklar insan deneyiminin ayrılmaz bir parçasıdır. Kimse ne kadar şanslı olursa olsun hayatın sunduğu sınavlardan muaf değildir. Epikuros'tan Marcus Aurelius'a kadar stoacılar korku ve zorlukların sapmalıklar değil, kesinlikler olduğunu anlamışlardır. Bu kaçınılmazlığı tanıyarak stoacılık bize zorluk karşısında şaşkınlık veya mağlubiyet yaşamamamızı, aksine onu bir büyüme fırsatı olarak beklememizi öğretir. Bu zihin durumu değişikliği duygusal direncin temelidir. Ders 2. Korkuyu büyüme fırsatı olarak kucaklama. Korku, stoik bakış açısına göre genellikle zorlukların beklentisiyle ortaya çıkar. Stoacılık bize bu korkuyu bir güç kaynağına dönüştürmeyi öğütler. Zorluklardan kaçınmak veya onlardan kaçınmak yerine onlara kişisel gelişim ve direnç fırsatları sağladığını anlayarak yaklaşmalıyız.
Stoacılık ilkesi olan amor fati veya kader sevgisi, zorluklarımızı sadece kabul etmekle kalmayıp onları içtenlikle kucaklamamız gerektiğini önerir. Bu şekilde korkuyu felç eden bir güçten kişisel büyümenin bir katalizörüne dönüştürürüz. Zorluklar öğretmenimiz olur ve onlardan daha güçlü, daha bilge ve daha dirençli bir şekilde çıkarız. Ders 3. Başarı ve başarısızlığı yeniden tanımlama. Stoacılık, yaşamın zorlukları karşısında içsel huzur ve direnci vurgulayan bir felsefe olduğundan, bu felsefenin bir anahtarı da başarı ve başarısızlığı yeniden tanımlama yeteneğidir. Modern zamanlarda başarı genellikle mal varlığı veya dışsal başarılarla eşdeğer tutulurken, stoacılık gerçek başarının en iyisini yapmak ve erdem için çaba sarf etmek olduğunu öne sürer. Stoacılar, kendi eylemlerimize ve davranışlarımıza odaklanmamızı, dışsal sonuçlar yerine kendi çabalarımızın en iyisini ortaya koymamızı savunurlar. Bu, hayatta ne olursa olsun her zaman en iyisini yaptığımız gerçeğinden gurur duyabileceğimiz anlamına gelir. Kazanmak veya kaybetmek üzerine odaklanmak yerine çabamızı ortaya koymaya odaklanmalıyız. Bu yaklaşım sürekli olarak daha fazlasını başarma baskısını kaldırarak özgürleştirici olabilir ve dışsal onayın önemini azaltarak birçok kontrol dışı faktörün olayların sonucunu etkileyebileceğini kabul ederek alçak gönüllülüğü teşvik eder. Benzer şekilde stoacılık başarısızlığı kendi değerimizin bir yansıması olarak değil, öğrenme ve kendimizi geliştirme fırsatı olarak görmemizi öğütler. Planlarımız istediğimiz gibi gitmediğinde hayal kırıklığına uğramak ve başarısız hissetmek kolaydır. Ancak stoacılık bize başarısızlıkları öğrenme ve kendimizi nasıl daha iyi yapabileceğimizi inceleme fırsatı olarak görmeyi öğütler. Bu bakış açısı büyümeye ve daha güçlü bireyler haline gelmeye yardımcı olur. Ders 4. Kendine inanmak. Stoacılığın zamanın ötesindeki bilgeliği, korkuyu yenme ve amaca yönelik, dirençli ve içsel güce dayalı bir yaşam sürme konusunda etkileyici bir temel sağlar. Kendine inanmak sadece boş bir klişe değil, dağları hareket ettirebilen ve kuşkuların ve korkuların bulutlarını dağıtabilen güçlü bir kuvvettir. Stoacılık, endişelerimizin çoğunun temelinde bir öz saygı eksikliği olduğunu ileri sürer. Sık sık yeteneklerimizi küçümser, zayıflıklarımızı abartır ve potansiyelimizi sorgularız.
Stoacılık terimlerine göre gerçek özsaygı, kendi güçlüklerimiz ve zayıflıklarımız hakkında derin bir anlayışın bir tezahürüdür. Bu, içsel bir bilgeliğin, hayatın bize attığı zorluklarla yüzleşme kapasitemiz olduğunu bilmektir. Kendimize inanarak korkuyu bir engel değil, bir basamak taşı olarak dönüştürme gücüne sahibiz. Kendine inanmada Stoikler, eleştirilerimizi körü körüne kabul etmek yerine kanıtları incelemenin önemini savunur. Yeteneklerimizi ve kusurlarımızı tarafsızlıkla gözden geçirmemiz gereklidir. Kendimize inanmak, kibirin bir eylemi değil, potansiyelimizin rasyonel bir kabulüdür. Bu, büyüme, öğrenme ve direnç konusundaki yeteneğimizin farkına varmak anlamına gelir. Mantığın gücünü kullanarak şüphe zincirlerini kırabilir ve kendimize güvenle ilerleyebiliriz. Korku genellikle belirsizlik ve öz şüphe kaynaklanır. Stoik korkuyla baş etme yolu kendine inanmakla döşenmiştir. Kendi güçlerimizi tanıyarak, büyüme kapasitemizi kabul ederek ve rasyonelliği kullanarak bilinmeyenle cesurca yüzleşebiliriz. Stoacılık, korkusuz bir yaşam vaat etmez, ancak onunla yüzleşmek için bizi donatır. Korkuyu, bizi motive eden bir büyüme ve kişisel gelişim kaynağına dönüştürür. Kendimize inanarak hayatın fırtınalarını atlatmak ve daha güçlü bir şekilde çıkmak için direnç geliştiririz. Ders 5. Zorluklara karşı direnç. Stoacılık, başarıyı ve başarısızlığı yeniden tanımlayarak bize derin bir dirençle donatır. Stoacılar, hayatın belirsizliklerle dolu olduğunu ve şeylerin genellikle planlandığı gibi gitmediğini kabul ederler, ancak bizi bu belirsizliklere açık kollarla karşılamaya teşvik ederler. Onları engeller olarak değil, karakterimizi güçlendirmek için fırsatlar olarak görmemizi önerirler. Bu stoik bakış açısına göre başarıya giden yol, doğrusal bir yükseliş değil, dolambaçlı bir yol dolu talihsizlikler ve inişlerdir. Bu, her adımın sonucundan bağımsız olarak başlı başına bir başarıdır, kendimizi geliştirmek, erdemlerimizi rafine etmek ve gerçek değerlerimize daha yakından uyum sağlamak için bir fırsattır. Stoacılık, duygusal direnci inşa etmenin önemini vurgular. Bu, zorluklar, başarısızlıklar ve rahatsızlıkla başa çıkma yeteneğini geliştirmeyi içerir. Kendimizi rahat bölgeden isteyerek duygusal kaslarımızı güçlendirir ve hayatın kaçınılmaz değişim ve zorluklarına hazırlanırız.
Stoacılık sayesinde büyüme zihniyetini benimseyerek öğrenebileceğimizi, uyum sağlayabileceğimizi ve korkuları yenebileceğimizi anlarız. Bu şekilde sınırlarımızı yeniden tanımlar ve rahat bölgeyi önce düşünülemez olanı içerecek şekilde genişletiriz. Ders 6. Konfor alanının dışına çıkmak. Konfor alanımız, güvenlik ve öngörülebilirlik hissi sağlayan sıcak bir kozadır. Rahat olabilir, ancak aynı zamanda sınırlayıcı olabilir. Korku genellikle sınırlarının hemen dışında gizlenir. Bizi bilinmeyene doğru adım atmaktan, hayallerimizin peşinden gitmekten veya tam potansiyelimizi gerçekleştirmekten alıkoyar. Stoacılık bu içsel insan eğilimini tanır ve korkularımızın kökeniyle yüzleşmemizi ve varlıklarını kabul etmemizi teşvik eder. Kaygılarımızı parçalayarak ve varlıklarını kabul ederek konfor alanımızın ötesine geçme sürecine başlarız. İlk adım korkularınızı ve kaygılarınızı belirlemektir. Sizi rahatsız eden şeyleri anlamak, bu engelleri aşmaya çalışmanız için önemlidir. Korkularınızı tanıdıktan sonra onları doğrudan karşılama yoluna gidebilir ve onlardan kaçınmak yerine başa çıkabilirsiniz. Stoacılık, korkuları aşmada akıl kullanmanın önemini vurgular. Durumu nesnel bir şekilde analiz ederek korkunun gerçekten gerçekliğe dayalı olup olmadığını belirleyebilirsiniz. Çoğu zaman korkularımız abartılı ve mantıksızdır ve onlara mantık ve akıl kullanarak yaklaşarak üzerimizdeki etkilerini azaltabiliriz. Ders 7. Hesaplanmış risk almak. Stoacılık, sorumsuz bir şekilde büyümeyi ve risk almaya teşvik etmez. Bunun yerine hesaplanmış riskleri önerir. Bu, bir kararın potansiyel ödüllerini ve sonuçlarını dikkatlice değerlendirmeyi içerir. Zorluklara ve değişikliklere rasyonel ve düşünceli bir şekilde yaklaşarak riskleri en aza indirir ve büyüme şanslarını maksimize ederiz. Stoikler korku ve rahatsızlıkla bilinçli bir şekilde yüzleşmenin derin bir güç kaynağı olduğuna inanırlardı. Bu karşılaşmalar sayesinde büyüyüp evrim geçirir, gerçek potansiyelimizi keşfederiz. Sınırlarımızı zorlayarak başlangıçta düşündüğümüzden daha fazlasını başarabileceğimizi fark ederiz. Ders 8. Yol, hedef kadar önemlidir. Modern dünyamızda başarı genellikle belirli hedeflerin ve kilometre taşlarının başarılmasıyla ölçülürken, stoacılığın eski felsefesi taze bir perspektif sunar. Yol, hedef kadar önemlidir. Başarıyı sadece zenginlik, ün veya statü elde etme olarak görmek yerine, stoacılık bizi başarıyı bilgelik, erdem, iç huzur ve içsel dinginliğin bir takibi olarak yeniden tanımlamaya teşvik eder.
Bu çerçevede başarı sadece belirli bir hedefe ulaşmak değil, aynı zamanda bir yaşam tarzının, nobile prensiplerle yönlendirilen bir yolculuğun bir tezahürüdür. Stoacılık, geleneksel anlamda başarısızlık olarak algılanan şeyi yeniden çerçeveleme eğilimindedir. Stoikler için öğrendiğimiz ve deneyimlediğimiz her şeyden büyüdüysek, gerçek bir başarısızlık yoktur. Yol, günlük olarak gittiğimiz yerdir. Verdiğimiz kararlar, attığımız adımlar ve kültürümüzü rafine ettiğimiz erdemlerimiz bizi en sonunda tanımlayan şeydir. Yol, hedef değil, zorlukları aşma, engelleri aşma ve büyüme fırsatları arama yeridir. Ders 9. İçsel sükuneti koruma. Stoacılık, dış olayları kontrol edemeyebileceğimizi ancak içsel tepkilerimizi yönetebileceğimizi öğretir. Zorluk karşısında içsel sükuneti koruma, stoacılığın duygusal direncin temelidir. Bu direnç, tepkilerimizi ve dolayısıyla duygusal durumumuzu kontrol edebileceğimizi fark etmekten kaynaklanır. Stoacılar, zorluğun bize sahip olduğu tek gücün ona verdiğimiz güç olduğunu hatırlatırlar. Bunu anladıkça korku ve zorluklarla daha zarif, sakin ve kararlı bir şekilde yüzleşme yeteneğimiz artar. Unutmayın ki stoacılık, korkuyu tamamen ortadan kaldırmak değil, onu etkili bir şekilde yönetmek ve kişisel gelişim için bir araç haline getirmekle ilgilidir. Bu prensipleri uygulayarak korkularınıza cesurca ve bilgece karşı koyacak zihinsel sağlamlığı geliştirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bu videoyu paylaşın. Bu bize yeni içerikler oluşturmamıza yardımcı olur ve aynı zamanda bu bilgeliği başkalarıyla paylaşır. Burada ilgili diğer konulara dalan ücretsiz içerikleri bırakıyorum. Görüşmek üzere.